Merhaba dostlar. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şu anda ee, yok, yoldayım, Sakarya'dayım. Yük aldım. Arabanın sırtında yükümüz var. Dorsenin şu ee, ne derler buna? Şu gergi yaptığımız kısımdaki şey bozuldu. Yani bunu çektiğim şuradaki kol nerede? Şimdi şu kolu çektiğim zaman ben normalde şuradaki e, dişliği attırıp şuradaki brandayı gerdiriyorum. Demin bir baktım branda bizim boşa çıkmış. Niye böyle olmuş diye baktım. Şu ortadaki gördüğünüz delik var ya. Şuradan direkt bunun içine şey gidiyor bir tane. Şu şekilde. Bu dayı da paslanmış, kopmuş. Koptuğu için boşa atlıyordu yani. İşte tırcılığın farklı yönleri de bu şekilde. Sadece her şey güllük gülistanlık olmuyor. Ee, şimdi bak bu bu şekilde geçiyor. Heh. Bu da bu şekilde geçiyor. Bu da bu şekilde. Bu aradan geçiyor. Gö- gösterebiliyor mu ki? Tek elle çalışırken. Şunu bir geri ittirelim. Bunu geri ittirdim mi bu sefer bir yere kayıyor.
Ne oldu?
Şuradaki sekman at, e, sabitleme zımbırtısı bozulmuş da onu düzeltiyorum.
Bu havada
Şimdi evet bak şimdi bunu buraya getirdik dostlar, tamam mı? Ne yapacağız? Şu karşısını da getireceğiz. Tam delik deliğe gelecek şöyle. Gördünüz mü? Bak direkt karşıyı şu anda görebiliyoruz. Ne yapacağız? Buradan çıkan bunun bir kısmı kırılmıştı. Bizim işimizde bu geride kalan kısmı görüyor. Şimdi bunu buraya geçiriyoruz abi. Ucunu azıcık eğeceğim. Uç kısmını azıcık çekişle vurup eğeceğim. Bunu buraya çakacağım. Buradaki olayı tamir etmiş olacağız. Yoksa e, bu branda durmaz burada. Şöyle koysam durur mu telefon? Heh, duruyor. Bak şimdi abi. Biz şunun bir kısmını şöyle ince ince eğeceğiz. Tamam mı? Görünüyor mu lan? Görünmüyor herhalde. Bak şunun uç kısmını şöyle ince ince tıklayıp <laughs> görünmüyor ki. Şöyle eğdik. Şimdi geleceğiz. Şuraya çakacağız bunu.
Girmedi. Birazcık daha eğilmesi lazım. Şununla yapsam nasıl olur? Bu zaten katlanabilen bir malzeme. Şimdi deneyelim. Gidiyor mu? Gitmedi. Sıkıntı yok. Şimdi ben şunu penseyle tutup çakacağım. Ay, motorcu kere ya. Arkadaş. iki üç tane motorcu bebe. Hazır hazır durmuyorlar. Evet, şimdi bunu çakacağız dostlar. Şimdi ben burada videoyu durduruyorum. Elim yüzüm hep çamur oldu. Evet, şimdi bak arkadaşlar. Heh. Bu şekilde bunu tekrardan buraya çaktık. Yani şunun içine geçti. Bu ikisi artık tek bir parça haline gelmiş oldu. Vaziyet buydu. Şimdi yapmak istediğimiz buydu. Ne yapıyoruz abi? Önce bir şu malzemelerimizi bir alalım içeriden. Bir saniye. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu çekiyorum. Gördünüz. Demin bu şu boşa dönüyordu. Brandayı geremiyordum o yüzden. Şimdi halletmiş olduk. Yani bunlar arabada olmasa bu malzemeler biz duman oluruz vallahi. Eski kırılan parça da şu. Yani şu kadar. Şunun ortadan bir yerden kırılmış. O kırıldığı için bizim işimiz aksıyor. Şurada parça bırakmayalım da. Tamamdır, yani ben bunu göstereyim dedim. Şimdi tırcılığın hep güzel yanları yok. Şu an yağmur yağıyor, ortalık çamur. Perim perişan. Elim yüzüm hep çamur oldu. Oralara çekiçle vurdukça şu aralardan çıkan sular komple yüzüme geldi. Yani bu işlerden anlamıyorsan, böyle elin böyle şeylere yatkın değilse, tamirat tadilat işlerine, o zaman kendine düzgün bir meslek seçeceksin. Yani bu meslek düzgün değil demek istemiyorum ama bu mesleğin böyle fantezili şeyleri var. Görüyorsunuz kafamda kafa lambası, elimde telefon. Hmm.
Açıl abi. Açık mısın ki acaba? Evet. Şimdi malzemelerimizi yerlerine yerleştirelim. Bu buranın. Bunda anahtar takımımız, şey, anahtarlarımız var. Bu buranın. Şurada da anahtar takımı var bu arada. Burada kablo grubum var. Bunlar kablolarım. Şurada işte balata spreyleri falanlar filanlar. Şimdi burada başka bir şeyimiz yok. Burayı kapat abi. Tamam, bu kapandı. Diğer malzemelerimizi de şimdilik içeri atalım. Uğraşamayacaksın şimdi onlarla, toplamayla. Gideceğimiz yerde toplarız artık. Neyimiz var? Eldiven var, bu var. Bir de su var. O zaman bu kadar bu iş.